Ve sanatkarın gerçek başkanları, saygıdeğer esnaf ve sanatkarlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yıl 2002. Allah nasip etti. O günkü şartlarda esnaf ve sanatkarlarımızın sicil diyebildiği, konuşulduğu zaman bir sicile gidelim dediği Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanlığı'na sizlerin teveccühü üzerine seçildik. O günlerde bu yola çıktığımızda biz buranın olduğunu, hizmete gelenlerin de hizmet için seçen insanların ayaklarının altına paspas olması gerektiğini bütün kongrelerimde söyledim ve elimden geldiği kadar da bunu yapmaya çalıştım. Allah nasip etti. Aradan geçen 12 yıllık süre içerisinde 200 metrekarelik hizmet binamızdan öncelikle burada emeği olanları baştan bugüne kadar sizlere söylemek istiyorum. Başta tabii ki o günkü yönetim kurulu ve başkanımız Halil Akkoç bize o binayı bıraktı. Ama bırakmadan da o günkü belediye başkanımız Sayın Ahmet Oğuz Özmen'in esnaf ve sanatkarlara bağış ettiği bir arsayı kazandırarak bize bıraktı. Yine arkasından gelen daha sonraki belediye başkanımız Sayın Mümin İnan o arsanın Özbelde tarafında olması ve esnaf sanatkara hizmet açısından uzak olması nedeniyle bugünkü bu arsayı o arsayla karşılıklı olarak bize teklif etti ve takas ettik. Her iki belediye başkanımızla minnetle anıyorum, şükranlarımı sunuyorum esnaf ve sanatkarlarım adına. Biz bu yola böyle çıktık. 2006'nın sonlarında temel attığımızda önce biz de acaba burayı nasıl bitiririz diye düşünüyorduk. Ama şuna inandık, şuna güvendik. Esnaf ve sanatkarlar bizim arkamızda olduğu müddetçe kuruş kuruş da olsa biz bu binayı eninde sonunda bitiririz dedik. Nasip oldu. Böyle mübarek bir cuma gününde, özellikle mübarek cuma gününü aldık ki hem hayır dualarını yapalım hem de mübarek günde açılışını yapalım. Hizmetimizi inşallah daha iyi yapalım diye bugüne de açılışını koyduk. Hava çok soğuk, çok fazla laflarımı uzatmak istemiyorum. Konuşacak çok şeyim var. Bu yolda çıktığımız günden bugüne kadar bu binada emeği geçen bütün yöneticilerime, oda başkanlarıma, yönetim kurulu üyelerime, özellikle TESK Genel Başkanı Sayın Bendevi Palandöken'e ve yönetim kuruluna da huzurlarınızda özel bir teşekkür ediyorum. Çok katkıları oldu.
Onun Türkiye genelindeki esnaf ve sanatkara baba tavırları, bize olan git yap ne gerekiyorsa yaparız demesi bizi bugünlere getirdi ve cesaretlendirdi, yüreklendirdi. Onun için kendilerine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, evet güzel bir bina oldu. Görüntüsü gayet şık, güzel. İçini biraz sonra gezeceksiniz. Gerçekten, gerçekten bizim de beklemediğimiz kadar güzel bir bina oldu. Ben bu binanın iç tasarımında ve dış tasarımında İstanbul'dan gelip gönüllü olarak para almadan, para beklemeden genç fidan gibi bir kızımız, iç mimarımız İrem Hanım bu binayı baştan sona dizayn etti. Ben onun ve burada çalışan bütün ustalarımı özellikle kutluyorum. Binanın çok güzel olması bana göre çok şey ifade etmez. Tabii ki esnaf ve sanatkara yakışan oldu. Tabii ki esnaf ve sanatkara yakışanı olmalıydı. Olması gereken de buydu. Ama bizim anlayışımız şu. Binanın güzel olması önemli değil. İçini hizmetle ne kadar doldurabileceksiniz? Ne kadar hizmet üretebileceksiniz? İnsanları daha iyi, daha güzel yerlere nasıl götürebilmenin çalışmalarını yapacaksınız? Hedefimiz ve ideallerimiz buydu. 200 metrelik yerden 4000 metrelik yere çıktık. Allah'ıma hamdolsun. Bu güzel bir olay. Onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ama şunu iyi biliyoruz. Söylediğim bir söz. Bir yerlere başkan seçilmek çok zor değil. Seçildikten sonra layık olabilmek en önemlisi, bizim hedefimiz bu. Seçilmek zor değil, seçilebilirsiniz. Seçildikten sonra hak ediyor musunuz, hak etmiyor musunuz ona bakmak lazım. Ben Niğde esnaf ve sanatkarının bugüne kadar Allah'ıma hamdolsun boyunlarını bükmedim. Onlar da benim boynumu büktürmediler. Hiç kimseye yem etmediler. Her zaman arkamda durdular. Onlara minnet borçluyum. Size minnet borçluyum. Türkiye şunu şöyle bilir. Niğde ne diyorsa o. Fahri Eker'in ağzından ne çıktı? O. Asla Türkiye'deki hiçbir birlik başkanım, oda başkanım, işte kendileri de buradalar, sözümün arkasında durmadığımı, verdiğim sözden caydığımı, hiçbir şekilde görev talebinde olmadığımı hep teşkilatım adına şunu söyledim. Görev istenmez verilir dedim. Onun için de Türkiye genelinde Niğde'nin adını her zaman dimdik yazdırmak için bütün fedakarlıklara katlandım.
Dünyada çok teşkilatlar vardır. Türkiye'de çok teşkilatlar vardır. Ama Türk esnaf ve sanatkarının teşkilatı, bunu her yerde her zaman onurla gururla söylüyorum. Temsil etmekte de onur ve gurur duyuyorum. Dünyada böyle bir sistem yoktur. Türkiye'nin neresine giderseniz gidiniz, 3300 tane odası olan, her ilde, her beldede, her köyde bir evi olan bir teşkilatız. Hiçbir siyasi ayrım yapmadan, eğer Kars'ta bir arabamız kaldıysa, Kars'ta bir kamyoncumuz kaldıysa, lastiği patladıysa, o teşkilat onu oradan alır, lastiğini yaptırır, mazotunu koyar, yoluna devam ettirir. Bu teşkilatın anlayışı bu. Allah bu anlayışı bundan sonra bozmasın. Allah nasip etti, bugünleri gördük. Yine ben bugün 12 yılı bitirip 13. yıla girdiğimiz bugün de Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanlığı'nı, Demirciler ve Ototamirciler Odası ki benim doğduğum yer, büyüdüğüm yer, sanayi. O odamın da oda başkanlığını bugün itibariyle bırakıp önümüzdeki süreçte Allah nasip ederse inşallah sizlere başka platformlarda daha iyi hizmet edebilmek için huzurlarınıza geleceğim. Bu teşkilatta en çok hakkını yediğim diyeyim, en çok arkamda duran, teşkilata hizmet ederken, teşkilata emek verirken, teşkilata proje üretirken dönem dönem çok ihmal ettiğim, beni bugünlere taşımamda yardımcı olan, hiçbir zaman sorun çıkartmayan, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var denilen değerli eşime huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerimi bitiriyorum. Biliyorsunuz, güzel bir gün, güzel bir bina. Ama her şeyden ötesi çok hüzün verici. Aramızdan yaklaşık bir yıl evvel ayrılan, Hakk'ın rahmetine kavuşan, Niğde'nin gönüllerine girmiş, halkın gönüllerine girmiş, Türkiye'deki tanıştığı insanların gönüllerine girmiş. Benim de canım ciğerim kardeşim, sizin de kardeşiniz, sizin de evladınız, sevgili Murat Zeren'in ismini bu binaya koyduk. Allah mekanını cennet etsin. Allah onu en güzel cennet köşelerinde yaşasın diyorum. Hepinizi bu soğuk günde gelip beni yalnız bırakmadığınız için, bize destek verdiğiniz için Allah sizden razı olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok değerli valim, değerli milletvekilim, çok değerli zirve kuruluşumuzun değerli genel başkanı Bendevi Palandöken, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, federasyon başkanı, birlik başkanı arkadaşlarım, kefalet kooperatifi başkanları arkadaşlarım, Niğde Esnaf Odaları Birliği'mizin başkan ve yöneticileri, değerli Niğdeliler. Hepinizi komşu il Kayseri Esnaf Odaları Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eseri olmayanın yerinde yeller eser. Ama kocaman bir eser var. Ben Fahri Bey'i tebrik ediyorum. Biz kardeş birliğiz. Tüm birliklerimize kardeşiz ama Niğde Birliği'mizde tüm yönetici başkan arkadaşlarımız çok yakinen bilirler. Fahri Bey bir alo derse ne emri varsa her zaman emirlerinde olduk, olmaya devam edeceğiz. Bunun içinde hastane, postane, kan her ne varsa hepsi var. Evet. Kendisi benim divan başkanlığımı yaptı Kayseri'de. Ben geldim Niğde'de onun divan başkanlığını yaptım. Bir şey söyledi, altını çizerek söylemek istiyorum. Başladığı günden beri de verdiği sözden hiç dönmedi, bizden de ayrılmadı. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Bize Cenab-ı Allah öyle bir genel başkan kısmet etti ki sözünün eri, meselelerimizi savunan, 2 milyona yakın esnaf sanatkarın dertlerini her zaman dile getiren, hakikaten çok memnunuz. Sıkıntılarımız vardı, bizim dertlerimiz dile gelmiyordu. Ama Allah ondan razı olsun, dertlerimizi her platformda dile getiriyor. Bu lafa ne Bendevi Palandöken'in ihtiyacı var, ne de benim ihtiyacım var. Ama marifetler iltifata tabi, yerinde söylenmeli değerli arkadaşlar. Ben rahmetli Feridun Zeren'e Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. O bizim biliyorsun Niğde'nin büyük başkanıydı, rahmet eylesin. Tabii oğlu rahmetli Murat'ı yine başkanı ben Fahri Bey'i kutluyorum. Biraz önce söyledi. Anılmak, hatırlanmak lazım, unutmamak lazım. Hakikaten ben burada okuyunca benim gözlerim yaşardı. Rahmetli cenazesine de katılmıştık. Bugün de cuma namazını aynı camide kılmak kısmet oldu değerli arkadaşlar. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum.
Acılar paylaştıkça azalır, sevinçler paylaştıkça çoğalır. Ben bugün tüm Niğde'nin sevincini paylaşıyorum. Aramızda bizim Kayserili oda başkanlarımız var, yönetici arkadaşlarımız var. Yine döneceğiz ilimize ama sevincinizi hep beraber paylaşıyoruz. Binanın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Burada kazasız belasız çalışmalar diliyorum. Emeği geçen herkesi, mimar hanımefendiyi de, ustasını, amelasını, herkesi tebrik ediyorum. Güle güle kullanmak nasip etsin diyorum. Diğer alacağı görevde de yolu açık olsun diyorum. Saygılar.
Güzel insanları, değerli basın mensupları, sizleri böyle güzel, hakikaten herkesin arzu ettiği, herkesin ihtiyacına cevap verecek ölçekte bir binayla açılışta değil, gönül dolusu sevgiyle sizleri, bu güzel suratlarınızı, bu güzel muhabbet dolu inançlı insanları kutluyorum. Ben hep söylerim, Niğde'nin suyu sert ama insanı mert mi mert? Bu binalar size az gelir. Bu meydanlar size az gelir. Dünyanın dört tarafında işini, aşını, eğitimini yapmış tüm insanlar muhakkak ki bir ucunda Niğdelilik var. Esnaflık deyince, ticaret deyince, ahlak deyince Niğde var.
Oh, bizi çok yüceltti.
Marka şehir Niğde. Sadece Niğde suyuyla yapılan Niğde gazozu değil, birçok ünlünüz, birçok ülkeye hizmet etmiş insanınız var. İşte bunlardan bir tanesi de benim değerli başkanım. Bugün burada değerli zevat var. Devleti temsilen biliyorsunuz Sayın Vali Yardımcım, yine milletvekilimiz, değerli belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, başkan yardımcılarımız var. Benden sonra onlar sizlere hitap edecekler. Ama önemli olan bu esnaf sanatkarın bu görkemli günde bu kadar güzel bir şekilde toplanıp hem de özel bir gün olan Cuma gününde hayırlara vesile olacak bu binanın açılışı. Esnaf sanatkar Türkiye'de ülke nüfusunun neredeyse 1/4'ü. Esnafın işi, aşı, emeği, elinin değmediği bir şeyin olmadığını hep birlikte biliyoruz. İnsanın doğumundan ölümüne kadar onlara hizmet eden, onlar veli nimetim diyen insanlar. İşte Niğde'nin buradaki o mukaddes esnaflarıyla da bir aradayız. Onlarla muhabbet ettim. Sabahleyin iş yerlerini dolaştım. Ulaşabildiklerimle ulaştım. Ufak tefek de alışveriş ettim.
Anladım ki hala Anadolu'nun o doğal, o güzel insanları halen insanlığın üzerindeki etkilerini ve insanların ne kadar mukaddes olduğunu onlara yanaşırken ki ticari ahlaklarını yerinde gördük. Değerli liderler, ne kadar övgü yapsam bunların hepsi boş. Önemli olan bu eserlere sizler tarafından sahip çıkması. Allah herkese nasip etsin. Bu kadar güzel sizlere hitap edip, artık sizden helallik isteyip, başka bir safta sizlerle birlikte olacağım erdemine ulaşan başkanımızın bundan sonraki yapacağı seçimlerde başarılı olmasını diliyorum. Bu ülke hepimizin, siyaseten her şey, siyasetçiler arasındaki her türlü münasebet biliyorsunuz Yüce Meclis'in. Herkes kol kola, herkes yan yana, herkes saf durur. Niçin? Biz büyük bir milletiz. Bu ülkenin üzerinden Allah kaldırsın diyorum. Terör belasından kurtarsın diyorum. Bu memlekete hizmet edenlerden Allah razı olsun diyorum. İşte bakınız, eser bırakıp, isim bırakıp ebediyete intikal edenlerin ismi eserlere veriliyor. Ama biliyorsunuz yitirilen canlar, şehitlerimiz, şehidanlarımız, ülkemizin geleceği olan insanlarımız. Onların gittiği zaman yerine gelmiyor değerli arkadaşlarım. Onun için bu acılı günlerimiz inşallah geride kalacak. Herkes inşallah bundan sonra huzur dolu günlere gelişecek ve yetişecek. Ben bu hayırlı ve uğurlu binanın biraz sonra açılışını yapacağız. Dolayısıyla ben bütün liderlere, bu binaya emeği geçen işçisinden, mimarından, mühendisinden, dolayısıyla emeğini burada kullanıp o emekçiden Allah razı olsun diyor. Değerli başkanımızın bundan sonraki yolunda mutluluklu, huzurlu ve başarılı olmasını ben Allah'tan niyaz ediyor. Sizlerin de onu takdirle takip edeceğinize inanıyorum. Benim sevgili birlik, federasyon başkanlarım, değerli liderler, var olun, sağ olun. Beni bağrınıza bastınız. Ankara'da sizin bir hemşeriniz olduğunu unutmayın. İnşallah bir gün gelir, ben de huzurlarınıza gelirim. Türkiye'nin meselelerini birlikte tartışır, birlikte görüşürüz. Şimdilik biz ekmek paramıza devam. Niğdelilere selam olsun, selam!
Esnaf Birliğimizi onurlandırdınız. Bu soğukta buralara geldiniz. Hepinize hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, esnafın önemi çok büyük. Esnafın önemi neden büyük? Kısaca birkaç cümleyle izah etmek istiyorum. Parlamentoların, demokrasilerin, insan haklarının temelinde esnafların gücü ve esnafların geliştirdiği felsefe yatar. Ta ki 1215'te İngiltere'de aristokratların yani esnafların merkezi otoriteye müdahale etmek için krala gidip bir konsey kurdular. Yani kralın altında ödedikleri vergileri denetlemek için bir parlamento oluşturdular. O gündür bugündür dünyanın her bir tarafında ülkelerde parlamentolar oluştu. Esnaf, halk ve diğer paydaşlarıyla birlikte yönetime ortak oldular. Vergileri denetliyorlar, insan haklarını denetliyorlar, demokrasiyi denetliyorlar, kişi hak ve özgürlüklerini denetliyorlar. Bunda birinci pay tarihler öncesinde esnafın payıdır. Değerli arkadaşlar, bizim ülkemizde de ilk defa Senedi-i İttifakiye, yani 1863'te Namık Kemal ve arkadaşlarının merkezi otoriteye müdahalesiyle demokrasi kültürü gelişti. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafında esnaf birliklerimiz hem ekonomik alanda hem siyasi anlamda hem demokrasi anlamında Türkiye'nin sivil toplum olarak en büyük kuruluş olarak sigortası ve Türkiye'nin geleceği olarak dimdik karşımızda duruyor ve bizlere güvence veriyorlar. Tabii ki değerli arkadaşlar, önümüzde bir bütçe var. Sayıştay denetiminden maalesef bütçe kaçırılıyor. Sayıştay denetimi yapılmıyor. Biraz önce dedim ki İngiltere'de tam 1000 yıl önce, 900 yıl önce merkezi otoriteye müdahale ediyorlar. Benim ödediğim vergiler nerede kardeşim? Hesabını ver diye halk ayağa kalkıyor, esnaflar ayağa kalkıyor. Ancak bugün 1000 yıl geçti aradan, hala Sayıştay denetimlerinden bütçe kaçırılıyor. Maalesef denetleyemiyoruz. Ama önümüzdeki günlerde mutlaka bu yanlıştan da Türkiye mutlaka ve mutlaka dönecektir.
İnşallah.
Değerli arkadaşlar, bu önemli bir konuydu. Onun için paylaşmak istedim burada. Tabii ki siyaset yapmak için söylemiyorum. İnanın hepimiz Niğde'nin evlatlarıyız. Yani biz muhalefet olarak, gerekse iktidar partisi olarak, diğer muhalefet partisi olarak halkın sorunlarını dile getirmek durumundayız. Esnafın sorunlarını dile getirmek zorundayız. Yani biz şimdi Niğde'de havaalanı yok demememiz mi lazım? Niğde'de öğrencinin sorunu yok mu diyelim? Niğde'de 14 bin öğrencinin yatak sorunu yok mu diyelim? Niğde'de imar planı sorunu yok mu diyelim? Niğde'de çiftçinin sorunu yok mu diyelim? Niğde'de 5 tane ürünün çok ciddi sorunu var. Bu gelirlerin esnafa yansımadığını ve esnafın da para kazanamadığını söylemememiz lazım. Bunları dile getirmemiz lazım. Mecliste zaman zaman bunları biz dile getirdik, savunuculuğunu yaptık. Niğde'nin sorunlarını en şiddetli bir şekilde savunduk. Çünkü bu ülkede bir taşın üstüne taş koyduğumuz zaman hepimize faydası var. Sadece muhalefete, iktidara değil, hepimize faydası var. Bu ülke hepimizin geleceği. Bugün ben varım, yarın bir başkası var. Bugün bir başkası var iktidarda, yarın bir diğeri gelecektir. Birbirimizi tamamlayan aynı ülkenin evlatlarıyız. Onun için hatalarımızı karşılıklı görüp karşılıklı hatalarımızı gidermeliyiz. Değerli arkadaşlar, tabii ki konuşmacı arkadaşlarımız da var. Sayın Valim de konuşacak benden sonra. Ben kısa birkaç cümleyle Esnaf Sanatkarlar Odası'nda emeği geçen ve buranın başlangıcına imza atan Sayın Ahmet Oğuz Özmen'e, Sayın Mümin İnan'a çok teşekkür ediyorum. Ve taşı taş üstüne koyan herkesi kutluyorum. Bir şeyi söylemeden geçemeyeceğim. Rahmetli Murat Zeren'in de bu Niğde'mizde çok büyük emekleri var. Hem belediye başkanı olarak hem birlik başkanı olarak çok büyük hizmetler yapmış birisi. Benim de çocukluk arkadaşım. Aslında bu binaya gelirken biraz daha buruk geldim. Çünkü çok erken yaşta Allah aramızdan ayırdı. Cenneti mekan olsun. Kendisine hizmetlerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Allah onu cennetin bir köşesinde yaşatsın ve ebedi şekilde korusun diyorum. Allah rahmet eylesin diyorum.
Değerli arkadaşlar, güz yapraklarının döküldüğü bugün de biz bu binayı açıyoruz. Sevgili kardeşim de bu birlik başkanlığından ayrılacağını biraz önce ifade etti. İnşallah bahar tomurcuklarının açtığı bir günde de kendisiyle beraber Niğde'nin yönetimini ele alacağımızı düşünüyor. Kendi aramızda görmek istiyoruz. Kendisine yürekten destek veriyoruz. Başaracağına inanıyoruz. Ve Niğde'nin buna çok ihtiyacı var. Herkesin artık yeter Niğde kazansın dediği bir günde artık yeter tabii ki Niğde kazansın. Hep beraber hep birlikte yürüyeceğimize inanıyorum. Ben emeği geçen bütün
İle saygıyla anıyorum. Allah rahmet etsin, nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Bu güzel hizmet ve eğitim merkezinin açılmasında emeği geçen, katkısı olan herkesi kutluyorum. Niğde'mize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.